Gittin en iyi kamerayı aldın ama ısınıyor mu? X H iki S bile olsa mı? O zaman çözüm basit. Gidiyorsun bir tane fan alıyorsun. Fujifilm'in kendi fanını almak zorunda değilsin. Bu fanla bütün dertlerini çözebilirsin. Şimdi bu fanı anlatıyorum. Ulanzi C A yirmi beş. Bunu alıyorsun, D S L R kameranı takıyorsun ve ısınma sorunun yüzde doksan çözülüyor. Hemen kutusunu açalım. Kutu içeriği basit. Bir tane etiket, bir tane kullanıcı kılavuzu ve ürünün kendisiyle şarj kablosu. Kullanım da çok basit. Alıyorsun. X H iki S için ekranı açıyorum. Yaylı mekanizması var. Mekanizmanın olduğu yerden bastırıyorum ve oturttum. Bu kadar basit. Üzerinde bir tane tuşu var. Basıyorsun ve açılıyor. Birinci seviyede seksen beş, ikinci seviyede yetmiş dakika çalıştığını söylüyor Ulanzi. Tuşa bir kere basıyorsun. Birinci seviyede hemen çalışmaya başlıyor. Ve çok kısık bir sesle. Şimdi ikinci seviyeye alıyorum. Çok hafif de olsa duyuluyor değil mi? Ben de öyle düşünmüştüm. Sonra tekrar basıyorsun sıfır. Sıfırıncı seviyedeyken iki dakika hiçbir şey yapmazsan kendi kendine kapanıyor. Ya da üzerine basıp tutarak kapatabilirsin. Ürünün kendisi bu. Şu şekilde göstereyim sana da. Çok basit bir malzeme ama alüminyum sağlam. iki yüz miliamper bataryası var. Kendisi yetmiş sekiz gram. Siyahı ve gümüş rengi varmış ama ben gümüşünü almadım. Siyah iyidir. Fotokolik'ten satın aldım. bin üç yüz kırk dokuz T L'ye geldi. Resmi distribütör garantili ve resmi distribütörü de Kayalar Elektronik. Sormak istediğin başka bir şey varsa bunu yorumlarda benimle paylaşabilirsin. Kameramın ısınma sorununu yüzde yetmiş seksen seviyesinde çözdü. Videoyu beğen, yorumlarda bana sormak istediğin varsa sor ve şimdi kendine çok iyi bak. Hoşça kal.